Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Europe Aid Foundation Avrupa Yardım Vakfı olarak Afrika, Tanzanya'da insani yardım faaliyetlerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün burada Ramazan ayında siz kıymetli bağışlarımızın bizlere emanet etmiş olduğu iftar ikram yemeklerimizin hazırlıkları başlamıştır. Yüce Mevlam bu yapmış olduğunuz güzel hayrı ve hasenatı kabul ve makbul eylesin. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun. Kıymetli bağışlarımız, yemek hazırlıklarımız devam ediyor. Yüce Mevlam yapmış olduğunuz hayır hasenatı kabul ve makbul eylesin. Allah'a emanet olun. Anisa Çıra adına bizlere emanet edilmiş olan hayır yemeğini buradaki ihtiyaç sahibi talebe kardeşlerimize ulaştırdık. Mevlam kabul ve makbul eylesin. Bugün burada Anisa Çıra adına verilen iftar yemeğini yetimlere ve yardıma ihtiyacı olan kardeşlerimize takdim ediyoruz. Allah sizin gibi cömertlikte bulunan ve kalpleri iyilikle olan kullarını arttırsın ve hayır dualarını en güzel şekilde kabul eylesin. Allah'ın lütfu ve bereketi daima sizinle ve sevdiklerinizle olsun. Yaptığınız bağışlar sonsuz rahmetle mükafatlandırılsın inşallah. Allah yolunuzu aydınlık etsin ve her adımınıza bereket versin. Bu kardeşlerimizin yüzlerini güldürdüğünüz gibi Allah sizden razı olsun. Dualarınızı kabul buyursun ve size merhametiyle yaklaşsın. Bu güzel yardımınızı Allah sadaka-i cariye olarak kabul etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Afrika'dan, Tanzanya'dan selam ve dua ile. Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun.
الأرض نورا يا قلوبا فيها الوفاء، بشراكم اليوم سرورا.